Bir dakika bekle be kardeşim. Geliyor sahibi şimdi.
Ya sizin keyfinizi mi bekleyeceğim ben?
Ay beyefendi ben çok özür dilerim. Ben şimdi hemen alıyorum arabayı.
Sizin yüzünüzden işe geç kaldım ben. Şu kadınlar araba kullanmayı yasaklayacaksın aslında. Hepiniz aynısınız ya.
Beyefendi, insan gibi özür diledik, insan gibi cevap verin.
Ne?
Ne demek kadınlara araba kullanmayı yasaklayacaksın? Hangi devirde yaşıyorsun sen ya? Bana bak, sabah sabah benim asfalyalarımı attırma ha.
Allah Allah. Ya senin asfalyalarını attırsam ne olacakmış? Ha? Beni mi döveceksin? Benim başım belaya sokma, yürü git. Çek arabanı.
Çekmiyorum. Çekmiyorum ulan arabayı. Çekmiyorum. Hadi polis çağır. Çekmiyorum. Sen insan gibi benden rica edene kadar çekmiyorum bu arabayı. Heh.
Ya sen piyangodan mı çıktın kızım? Bela mısın? Yürü git.
Bu ne gürültü ya? Uyuyoruz burada.
Ee, çok özür dilerim beyefendi. Yani burada ufak bir anlaşmazlık oldu. Ben onu şimdi hemen e, çözeceğim. Ee, siz yatağınızı soğutmadan geri dönebilirsiniz.
Sağ ol.
Ulan sen komşuya dua et.
Hadi canım.
O olmasa ben bu arabayı buradan çekmezdim.
Hadi canım hadi.
Allah Allah.
Hadi bakayım.
Ne o? İşe geç kalıyormuş. Sanki dünyayı sen kurtaracaksın.